İnsanlık tarihindeki en büyük buluş nedir? Ateş mi, yazı mı, yoksa internet mi? Birçok tarihçi cevabın çok daha basit bir şekil olduğunu söylüyor. Daire. Çünkü dairenin hareketi, yani tekerlek, her şeyi değiştirdi. Binlerce yıl boyunca insanlar yüklerini sırtında, hayvanlarının gücüyle taşıdı. Ağaç kütükleri altında yuvarlanan taşlar, sabırla adım atan kervanlar ama tüm bu yöntemler sınırlıydı. İnsan zihni daha hızlı ve daha güçlü bir çözüm arıyordu. Ve o gün geldi, insan dairenin gücünü keşfetti. Milattan önce üç bin beş yüzde Mezopotamya'nın bereketli topraklarında bir çömlekçinin atölyesinde tarihin akışı değişti. Dönen çark başta sadece seramik yapmak için kullanılıyordu. Ama bu basit fikir gelecekte dünyayı taşıyacak tekerleğin habercisiydi. Çamurun şekillendiği o an aslında insanlığın kaderi şekilleniyordu. Dairenin dönüşü zamanı ve mesafeyi aşacak bir icada dönüşüyordu. Tekerlek yollara çıktığında insanlık durdurulamaz hale geldi. Ticaret kervanları uzak diyarlara ulaştı, kültürler birbirine karıştı. Savaş arabaları imparatorluklara güç kattı. Yollar artık sadece taş ve toprak değil, uygarlıkların damarlarıydı. Bir tekerlek döndüğünde sadece yükler taşınmıyordu. Fikirler, inançlar, insanlar da yolculuğa çıkıyordu. Tekerlek dünyayı birbirine bağladı. Yüzyıllar sonra sanayi devrimi geldiğinde tekerlek yeniden doğdu. Çelik raylarda gürleyen lokomotifler, kauçuk lastikleriyle sokaklarda süzülen otomobiller, gökyüzünde uçaklar. Her biri basit bir dairenin gücüyle insanlığa hız kazandırıyordu. Tekerlek artık sadece bir araç değil, modern uygarlığın kalbiydi. Basit bir daire ama insanlık tarihinin en büyük mucizelerinden biri. Tekerlek bizi köylerden kentlere, kıtalardan gökyüzüne taşıdı. Bugün Mars'ın kızıl toprağında bile izlerini bırakıyoruz. İnsanlık nereye giderse gitsin, tekerlek hep yanında olacak. Bu dönüş sadece hareketin değil, insanlığın sonsuz yolculuğudur. Eğer tarihin bu büyüleyici köşelerini keşfetmek hoşunuza gittiyse, diğer videolarımızda sizi bekleyen daha birçok ilginç uygarlık, antik yaşam ve keşif hikayesi var. Beğenin, takip edin ve insanlık tarihinin sırlarını birlikte keşfetmeye devam edelim.